Meto, ne yapacağım oğlum?
Ya söyleyeceksin ya vazgeçeceksin.
Buyurun. Afiyet olsun. Kızlar, benim aklıma süper bir fikir geldi.
Nedir hayatım?
Damla'nın doğum gününü Samsun'da kutlayalım.
Nasıl olacak o?
E, şöyle olacak. Binelim otobüse, gidelim Samsun'a. Küçük de bir pasta alırız. Misafir takım ayrılan tribünde de o pastayı üfleriz. Süper fikir değil mi? Ben buldum ya. Hem bütün taraftarlar senin doğum gününü kutlar. İyi ki doğdun Damla. İyi ki doğdun Damla. İyi ki doğdun Damla. Ya iyi ki doğdun. Hep birlikte ha.
Yani evet, ilginç.
Çok ilginç.
Hayatım, ne işimiz var Samsun'da?
Ya sen hiç maça gitmemiştin ya.
Ee?
Beni de bir maça götür demiştin. İşte o maç, bu maç.
Berke saçmalama. Ya niye İstanbul'da bir maça gitmiyoruz ki?
Hayatım, deplasman ruhu vardır, bilir misin sen onu? Deplasman yeni maceralar demektir. Dünyayı tanımak demektir. Deplasman seyyahlık demektir. Damla, Evliya Çelebi bugün yaşasaydı yemin ediyorum bütün deplasmanlara giderdi.
Babama sorarım ama izin vereceğini sanmıyorum Berke.
Ya tamam, sen bir babana sor. Ne yapalım, ben tek başıma giderim yani. Yapacak bir şey yok.
Anlamadım.
Yani şey diyorum, ben sorun etmem. Babana karşı gelecek değilim. Ne yapalım, kaderde tek başımıza maça gitmek varmış.
İnanmıyorum Berke sana. Yani senin futbola bu kadar düşkün birisi olduğunu ben bilmiyordum.
Ya hayatım, ama Denizli Spor'um şampiyonluğa koşuyor. Bugünlerde takımımı yalnız bırakamam.
Ama beni bırakabilirsin öyle mi?
Hayır hayatım, seni de bırakmam tabii. Ama sen şampiyonluğa koşmuyorsun ki.